XO Alperen'den hepinize... Lan ne oluyor, yamuldum. Lan daha çok yamuluyor. Dur dur tamam yamulmayayım bir saniye lütfen. Lan yeter yeter. Vallahi çok yamuldum. Düzelmem lazım. Düzelmem lazım. Oh, düzeldim XO ailesi, tamam. Bugün gerçekten dünyadaki en acayip oyun oynuyoruz XO ailesi. Niye mi? Bakın şu tipe.
Ne var lan tipimde?
La oğlum nasıl bir tip lan?
Kafan ayı, vücudun mavi, elinde kalkan kılıç var. Sen nesin lan?
Benim adım Bozayı lan. Bana burada mahallenin bozayısı derler.
Senin lakabın bu mu yani? Mahallenin bozayısı.
Ne oldu, beğenemedin mi lan?
Yo, bence bayağı havalı. Keşke ben de mahallenin bozayısı olsam.
Bozayı olunmaz, bozayı doğulur kardeş.
Şu artiste bak ya. Şimdi bu oyunda amacımız cidden çok garip XO ailesi. Çünkü biz bu oyunda bildiğin binayız.
Ben her zaman bina olmak istemişimdir. Sonunda oldum. Herkese tavsiye ederim. Siz de bina olun.
Oğlum insana nasıl bina olsun, manyak mısın sen?
Ya ben ne bileyim. Bana öyle söylenmişti.
Kafayı yemiş bu ya.
Ama doğru söylüyor XO ailesi, cidden binayız. Ve oyundaki amacımız da diğer binaları ele geçirmek. Ve o binaları almak için de aha bizim bu bozayı kullanacağız. Bildiğimiz bozayı.
Bak hala beni küçümser gibi konuşuyorsun. Valla elindeki kılıçla kafana şaplığa bir koyarım. O zaman görürsün kim bozayıymış.
Ben mi bozayıyım?
İşte o zaman görürsün.
Zaten bozayı olmak istiyorum. Lütfen benden şaplak at, olur mu?
Lan yürü git, manyak mıdır nedir ya? Çattık arkadaş ya.
Bakın şimdi oyuna başlıyorum XO ailesi. Oyun bize diyor ki bak şimdi öğrenmemiz için bir tane ana binamız var diyor. Bak onu buraya kaydır diyor. Gri binalar kimsenin ele geçirmediği binalar. Böyle kaydırıyoruz. Bizim binamızdan bozayılar gidiyor bak. Diğer binayı aha alıyorlar böyle, hop aldılar. Ve bu bozayı yollamayı kesmek için de böyle araya hop kesik atıyoruz. Anında kesiliyor. Haritadaki tüm binaları ele geçirirsek kazanıyoruz. Bakın mesela böyle bu binayla iki tane evi aynı anda yolluyorum. Çünkü iki tane top var şu an binamızda. Ve diğer binaları aldığım anda kazanmış olduk. Cidden çok garip değil mi? Hiç böyle bir şey gördünüz mü? Ben hiç görmedim mesela.
Bu daha başlangıç. Daha büyük şeyler olacak.
Daha büyük ne olabilir ki lan?
Büyük binalar, kaos, savaş. Binaların büyük savaşı.
Binaların büyük savaşı mı?
Anam harbi bozayı oldu lan.
Şimdi geçiyoruz bakalım ikinci bölüme. Aa yok lan, birinci bölümmüş bu. Az önceki doğru, öğrenmek içindi. Şimdi bak Next Toilets mesela kırmızı bir tane bina var karşıda. Sürekli gelişiyor zamanla. Ve biz de mavi binayız. Üstteki de kırmızı vs mavi, yani şu an haritadaki en çok bina gücü onda. Çünkü kırmızı daha çok. Biz yani maviyiz, daha az. Ama şu an bizimki daha hızlı yükseliyor. Bakın yetişiyoruz. Şimdi kendi bozayılarımızı onun binasına yollayarak onun binasına saldırabiliriz. Bakın nasıl saldırıyorum. Bak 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 nasıl saldırıyoruz. Şu an onun binası bak 45 gücünde gittikçe azalıyor. Çünkü şu an aynı anda bizim bozayılarımız saldırıyor ona. Saldırdığı için onun bozayı sayısı artamıyor. Bak bak nasıl yok ediyoruz. İşte bu. Oğlum saldırın. Hadi bakayım. İşte bu. İşte bu. Hadi bak geberecek. Ve sıfıra indi ve yendik. İlk bölümü geçtik. Güzel.
Zor bir savaştı ama başardık. Kendimizle gurur duyuyorum.
Lan ne güzel oldu lan bu?
Karşıda zavallı bir tane bina vardı, saldırdık ona. Adam bize geri saldırmadı bile.
Ama saldıracaklar. Daha büyük şeyler olacak.
Ya bu da hep büyük bir şey olacak deyip duruyor.
Hiçbir şey olmaz lan. Hadi bakayım. Anam karşı tarafın binası 12.
<laughs> Neyse ki bizimki 24. Ay saldırıyor lan, saldırıyor. Tamam sorun yok, sorun yok. Hemen şu binaya yer alırsak başarabiliriz. Bölüm 2 bak. Aha aldık. Şimdi bu binaya saldıralım o zaman. Ya da şuna saldırayım bakayım. Çünkü bakın XO Ailesi o bina diğerine yolladığı için kendisi üretemiyor. Normalde her bina kendisi üretiyor ve gelişiyor bu sayede. Ama eğer yolluyorsa üretemiyor. O yüzden bakın saldırı şimdi üçüncüyü de almış olduk. Sonra üçüncüyle buna saldırıyoruz. Aradaki bağlantıyı kesiyorum. Bu binaya yönlendiriyorum. Aynı anda ikili saldırıyoruz. Bozayılar saldırın. Hadi bir kaldı, sıfır yendik, mükemmel. İkinci bölümüne geçtik. Zordu evet, birazcık zorlandım.
Ya bak ben demiştim.
Ama niye zorlandım biliyor musun?
Niye?
Çünkü ayak tırnaklarımla oynuyordum. <laughs>
Ne, ayak tırnaklarına mı?
Ya ayak tırnaklarımla bak, ayak parmaklarım değil bile, tırnaklarımla oynuyordum.
Tövbe tövbe ya. Allah'ım nereden yolladın bunu bana? Vallahi gidip kendimi bozayı nehirlerine atacağım.
Ağlama lan çakal. Zaten paramız olmuş bak 137 lira. Eğer 1000 lira yaparsak <laughs>
Ne oluyor lan 1000 lira yapınca?
Ben de bilmiyorum ki acaba ne oluyor ya. Göreceğiz evet, 1000 liramız olunca göreceğiz. Ve XO ailesi sizden bakın bu güzel oyunun şerefine çok güzel bir like bekliyorum. Ve abone olmayı, yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Siz bunu her yaptığınızda ben o kadar çok mutlu oluyorum ki bak böyle mutluluktan patlıyorum, bak böyle patlıyorum patlıyorum.
Lan adam patladı.
Geri geldim lan. Benden kolay kolay kurtulamazsın bozayı.
Yeter yeter.
Ve XO ailesi açıklama kısmındaki linkten XOBro'ya abone olmayı ve attığım mükemmel Minecraft videolarını izlemeyi unutmayın. Evet şimdi geçelim bakalım diğer bölüme. Level 3. Anam. Lan bir saniye, duvar var arada. Yollayabiliyor muyum? <gasps> XO ailesi şu an yollayamıyoruz. Lan ne yapacağız?
Bana saldıramazsın kardeş. Ben şimdi bu binayı alacağım.
Anam gri binaya saldırıyor, alacak. O zaman ne yapalım? Bizim 3 tane küçük binamız var. Bu binayı biz de birlikte yollayalım. Biz alalım. Oğlum bana bak, tavuk musun nesin? Kırmızı bina mısın? O bizim lan artık. Şimdi biz de sana yollayalım. Aha yolladık. Şu an bizim bu en büyük bina burada. Bundan da takviye vereyim oraya. Üçlü XO ailesi. Üçlü üçlü onu büyüteceğiz. Ne kadar çok bozayı varsa o kadar hızlı büyüyor binalar. Bak bak nasıl büyüdü. Eğer bunu full dersek çok güçlenecek. O zaman tüm ayılar anında saldıracak oraya. Bakın aha fullendi. Max yazıyor. Bak bak ayılara bak nasıl gidiyorlar.
Saldırın lan saldırın.
Bak bak nasıl gidiyor aslan parçaları. Oğlum vurun. Vurun lan. Yok edin onları. Saldırın. İşte bu. Hadi bakayım. Vur vur, durma durma durma. Aha bak 2 1 0. Aha yendik. İşte bu. İşte bu XO ailesi. Bölüm 3'ü de geçmiş olduk ve 50 lira aldık. Güzel para.
Cidden bu bölüm terletti ya beni. Vallahi ayı gibi leş koktum.
Evet şu an kokusu geldi buraya kadar.
Nasıl geldi ya? Yeni aldığım bozayı marka deodorantı sıkmıştım.
Bozayı marka deodorant mı?
Ha, mis kokulu diyorlar. Aynı bozayısı gibi kokuyor.
Aynı bozayısı gibi kokuyor. Böyle bir koku hayal edeyim. Bozayı gibi. Öf oğlum kesin leş kokuyordur o da ya. Sen bu yüzden kötü kokuyorsun. Anladım ben.
Ya abi olur mu? Özel premium marka bu.
Boz ayı. Bence sen de kullan.
Yok ben kullanmayayım.
Tamam lan, sen kaybedersin.
Kaybedin ya, bir şey olmaz yani. Çok bir şey ben öldüm.
Geçelim bakalım diğer bölüme. Tıkladım. Level 4. Anam bir saniye, yeşil renk var. Sarı renk var. Kırmızı renk var. Anam. XO ailesi galiba işimiz bitti.
Bize karşı hiç şansın yok lan.
Sen sus lan sarı kafa.
Benim kafam yok ki lan, ben binayım.
He tamam, orası doğru ama sıkıntı yok. Oğlum saldırın lan sarıya.
Allah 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 Allah, saldırın oğlum.
İşte bu, işte bu. Şöyle buradan saldıralım bakalım. Aynı anda toplu saldırı. Aha o binayı aldık XO ailesi. Şimdi buradan kırmızıya saldırın. Hadi oğlum vurun lan, yok edin. Şu an XO ailesi acayip bağlantılar kurduk bakın. Aynı anda bir sürü binayla saldırıyorum. Tamam bu bağlantıyı kes. Buradan buna getirebiliyoruz mu? Yok getiremiyoruz. Buna getirebilir miyiz? Aha getirebiliriz. Tamam saldırın oğlum. Saldırın. Bu binayı da aldık. Hadi son bina. Eğer XO ailesi bu yeşili alırsak kazanıyoruz şu an. Tüm binalar bizim olmuş oluyor. Hadi bakayım. Saldırın oğlum. Çok iyi. Aldık mı ve aldık. Bölüm 4'e de geçmiş olduk. Evet. Hani zordu lan?
Bu daha hiçbir şey. Daha büyük şeyler olacak.
Ya sen ne daha büyük bir.
Yok kolay işte. Hadi başlayayım bakayım. Annem bir saniye, ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Duvar var. Saldıramıyoruz bunlara.
Ben demiştim.
Oğlum bir saniye, şu an bize saldırıyor bunlar. Ne yapacağız lan? Buradan bunlara saldıralım. Saldıramıyoruz. Bir saniye cidden şu an ne yapacağız lan? Tamam oğlum yollamayın. Siz buna yollayın. Tamam destek verin. Destek verin binaya. Şu an XO ailesi bakın saldıramıyorum resmen ya. Şu orta binayla mı saldıralım o zaman? Hadi böyle yapalım bakalım en iyisi. Adamın tavşanları var ya.
Onlar tavşan değil.
Ne peki onlar?
Ördek.
<laughs> Ne? Ördek mi? Lan nasıl ördek? Tavşan gibi. Neyse güzel. Ekstra şu an maxlandı bakın. Bizim tüm ayılar nasıl saldırıyor görüyor musunuz?
Al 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 al. Oğlum yok edin bakayım.
İşte oğlum hadi yok edin. Aldık mı o bina? Aha aldık. Hadi aldık aldık güzel. Buradan şimdi saldırın yeşile. Saldırın oğlum yeşile hiç. Acımayın. Bir yandan kırmızıya da vuralım. Şu an binamız max XO ailesi bakın. O yüzden bütün ayılar gidiyor, binayı fullüyor. Bu da şimdi max olacak. Aynı anda diğer ikisini yok edecek. O bak maxlandı. Aha nasıl saldırıyorlar. Vurun oğlum kırmızıya. Hadi kırmızıya. İşte bu. Bunu da yendik.
Bölüm 5'te geçmiş olduk oğlum, çok kolay lan bu. <laughs>
Ayak serçe tırnağımla oynuyorum.
Bunlar daha hiçbir şey. Daha büyük şeyler.
Yeter yeter, daha bir şey yok. Hep çok kolay.
Yani fazla iyi oynuyorum. Ne yapayım oğlum?
Anlamıyorsun. Daha büyük şeyler.
Yok yok anla. Bak başlattım mesela, çok kolay. Annem bir saniye. Ne oluyor XO ailesi? 4 tane sarı bina var. Tamam buna saldıralım o zaman. Buna saldırıyorlar, buna saldıralım. Bu da olmuyor. Üstten saldırıyor, üstten vuralım. Annem alttan da vuruyor. Alta yollayamıyoruz XO ailesi. 3 tane yollama hakkım var şu an, nereye yollasam olmuyor. Lan ne yapacağız? HP'ye şu an yollayamıyorum ben. 2'ye düştü şu an yollama gücümüz. Annem vallahi kaybediyoruz. Ne oluyor? Hii, XO ailesi kaybettik lan. Cidden kaybettik bölüm 6'yı. Yuh. Çok zormuş cidden. O zaman bir saniye taktik düşünmem gerek. He, düşünüyorum.
Çarpılıyor itolit.
Ah, buldum lan.
Ne buldun?
Onlardan erken davranacağız. Hemen saldıracağız.
Evet, bok gibi fikirmiş, mükemmel.
Ya sen rahat ol, işe yarayacak bak hemen.
Hemen saldırırız onlar birken. Hop böyle saldırırsak yenebiliriz. Aha yendik bak, gördün mü, aldık onu. Vallahi işe yarıyor. Hadi bakayım alacak mıyız? Aldık aldık abi, bir tane aldık. Üsttekini de aldık. Tamam. Geçtik lan bölümü, bak demiştim. Onlardan daha erken davrandık XO ailesi ve aldık binaları. Tam 346 liramız oldu. Mükemmel mükemmel.
Deli para abi. Bunun artık bana bir kıyafet dizeriz ha.
Ya oğlum sen rahat ol. Sana kıyafetin en kralını dizeceğiz. Bak burada mağaza var. Giriyoruz, bir sürü acayip böyle kıyafetler var. Hiç sıkıntı yok. Evet XO ailesi. Cidden çok eğlenceli bir oyundu. Aşırı derecede eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bu arada kendi izleyebilirsiniz. Ve Instagram veya TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.